Bu trend olan gözlerden deneyeceğiz. Bir dakika. Şu anda açıyorum. Ay çok yapış gibi. Açtık. Şimdi yiyeceğiz. Ay çok korkuyorum. Allah yemeyebilirim çok da kadar yerler. Göz bebeğini falan yedim şu an. Bu arada içinde şöyle bir jel var. Ben bunu mavi çıkar diye düşünmüştüm ben. Kırmızı da kırmızı çıkıyor diye görmüştüm daha önce. Bitti. Tadı çok da güzel değildi. Neyse, bay bay.